Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ne yazık ki acı bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Gelen son dakika haberine göre yakalandığı kemik iliği kanseri nedeniyle bir süredir tedavi gören sanatçı 58 yaşındaki Hüner Coşkuner yoğun bakıma kaldırılmıştı ve ne yazık ki aramızdan ayrıldı. Tedavi gördüğü hastaneden yoğun bakıma alındığı açıklaması yapılan Hüner Coşkuner'in saat 22.00 sıralarında hayatını kaybettiği öğrenildi. Sanatçının yoğun bakıma kaldırıldığı hastanenin açıklaması ise şöyle. Sanatçı Hüner Coşkuner ilk defa Nisan 2020 tarihinde kan hastalıkları bölümü tarafından değerlendirilmiştir. Yapılan incelemeler sonrası kemik iliği kanseri tanısı konmuştur. Tedavilere cevap vermeyen Coşkuner gelişen nefes darlığı sonrası yoğun bakıma alınmıştır. Maalesef tüm çabalara rağmen aramızdan ayrılmıştır. Bakanlık ise şöyle bir mesaj yayınladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Hüner Coşkuner'in aramızın ayrılmasının ardından bir mesaj yayınladı. Bakanlıktan yapılan paylaşımda klasik Türk müziğinin unutulmaz isimlerinden Hüner Coşkuner'in vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik. Merhumeye Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine sabırlar diliyoruz. Sanat camiamızın başı sağ olsun ifadeleri yer aldı. Ben de Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabır diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.